Sevgili dostlarım merhabalar, hoş geldiniz. İnşallah iyisinizdir. Birazdan anlatacağım hikayeyi kendi araştırmalarım neticesinde buldum. Ben okuyup beğendim. Sizlerin de beğeneceğini düşündüğümden seslendirip sizlerle paylaşmak istedim. Umarım beğenirsiniz. İyi dinlemeler. Kimseye anlatamadığım gerçekleri sizinle paylaşacağım. Bunları birkaç kişiyle konuştum. Sadece onların verdiği tepkiler üzerine bir daha insanlar ile konuşmamaya karar verdim. Bu gerçeği kendi omuzlarıma yükledim. Artık dayanamıyorum. Bunları kaleme alarak biraz da olsa bu yükü yazılarımla paylaşacağım. Dedemin babası ve dedem Abdülhamit Han döneminde onun için çalışmış insanlardı. Bu dönemde istihbarat işleri ve hainlikler o kadar çoktu ki kimse kimseye güvenemez hale gelmişti. Büyük babam Nedim Efendi, dedem Hacı Abdullah'tı. Onlar binlerce isimsiz insan gibi bu devlete hizmet etmiş insanlardı. Abdülhamit Han bir istihbarat ekibi toplar ve güvenilir, bu millete çalışacak insanlar aramaya koyulur. Nedim dedemin arkadaşlarından birisi bu ekibe dahil olmuş bir insanmış. Sürekli başarısızlıklarla başlayan bu ekip yavaş yavaş ifşa olmaya başlamışlar. Büyük babam ve arkadaşının sohbetinde bu konu açılınca dedem yardımcı olmak ister ve cinleri kullanarak bu durumun sebebini öğrenir. Bunu arkadaşına anlatıp padişaha bir zarf ile iletmesini ister. Bütün olanları tek tek yazmıştır. Padişahın dikkatini çeker yazdıkları ve bir toplantı düzenlenir. Bu gizli bir toplantıdır. Büyük babam oradan insanları alır ve başka bir şehre götürür. Gittiklerinde olanları anlatmaya başlar. Efendiler, bunca zamandır sizi yasaklı ilimle takip edip haber almışlar. Örgütler sizin her zaman ne yapacağınızı bilerek hareketlerinizi engellemiştir. Benim aklım casusluk ya da o tarz eylemlere ermez. Fakat şu an cinler ile sizi takip ediyorlar. Benim Allah vergisi bir yeteneğim var. Bunu hiçbir zaman dünyevi işler için kullanmadım. Devletimiz ve milletimiz için size yardım edebilirim. Karşı hareketler yaparak onları engelleyebilir ve sizin gizliliğinizi sağlamış oluruz. Odadaki kimse bu duruma inanmamış ilk başta. Dedemin arkadaşının kefil olması ile kaybedecek bir şeyin olmadığını düşünüp bir süre bunu kullanmayı deneyeceklerdi. Padişahın merakını çekmişti büyük babam. Ona özel bir izin vererek bu ekibin içine almış oldu.
Büyük babam bir yandan oğluna bu ilmi aktarıyordu, bir yandan da ona yaşadıkları tecrübelerini ve ilim sırlarını kaleme aldırıyordu. O kadar çok yazı yazmıştı ki dedem, ömrünün büyük bir kısmı bu iş için gitmişti. İstanbul'un konaklarından bir tanesini dedem ve büyük babama tahsil etmişlerdi ve ihtiyaçlarını sağlamak için bir kişiyi görevlendirmişlerdi. Bu kişiyi özellikle uyarmışlar. Bu insanlara zarar gelirse senden başka kimse bilmiyor, idam edilirsin diye. Büyük babamın ilk işi Müslüman cinleri ritüel ile çağırıp yardım istemek olacaktı. Böyle bir iş için cinler anlaşmayı kabul eder mi bilemiyordum. Sonuçta sadece dünyamızı ilgilendiren bir meseleydi. Büyük babam Nedim bir davet yapmış. Yaptığı davete haberci bir cin gelmiş. Dedem olanları anlatmış. Cin bu konuyu cin padişahına ileteceğini ve ertesi gün aynı saatte davet yapmasını istemiş. Büyük babam bir yandan kitaplardan eğer padişah Mürre bunu kabul etmezse ne yapacağını düşünmeye başlamış. Kafir cinlerle çalışmak, düşmana çalışmakla aynı şeydi. Kandırılma ihtimali ve ihanet ihtimali olacaktı sürekli. İçinden çıkamadığı düşünceler ile verilecek karar bekliyordu. İçten içe ya kabul edilmezse ne yaparım diye de kendini yiyordu. Bu süreçte padişaha gidip yasaklı kitapların saklandığı kütüphane için izin istediler. Padişah şaşırır. Sen nereden biliyorsun orayı diye sorguya çeker. O da öğretmeni olan hocanın adını verince olaylar açıklığa kavuşur. İzni alan büyük babam kütüphaneden aldığı üç beş kitabı evine getirir. Padişah evin korumasını artırmaya karar verip koruma sayısını artırır. Akşam olunca tekrar bir ritüel yapar. Gelecek cevabı sabırsızlıkla bekliyordu. Tam olarak beklediği cevabı alamayacaktı. Yazdıklarına göre haberci cin onlara şunları demiş. Padişah Mürre zaten kafir cinler ile bir savaş içinde olduklarını ve sayı olarak çok fazla düşmanların olduğunu iletti. Yine de birkaç güçlü cini yardım etmeleri için görevlendirdi. O cinlerin büyük babam anlattığına göre bu bir intihar göreviymiş. Çünkü sayısal olarak az oldukları için ne kadar güvende olduklarını bilemezlermiş. Padişaha gidip durumu anlatmış. Ne kadar zamanların olduğunu bilmedikleri için çok hızlı bir şekilde istihbarat servisi kurulmuş. Padişah kararlarını bu özel tılsımlı cinler tarafından korunan odada almaya başlamış. Bir yandan da büyük babam cinler ile konuşup neler olduğunu öğreniyormuş. Kafir cinler büyüklerin emirleriyle padişahın bulunduğu evin etrafında dolanıyorlarmış.
Koruma tılsımları yüzünden giremiyorlarmış ama büyücüler bu tılsımları bozmak için bir çabaya girmiş. Dedem padişahı uyarmış. Bu tılsımlar fiziki olarak bozulmazsa bir şeyin olmayacağını ama girene ve çıkana dikkat edilmesini söylemiş. Altı aylık bir süre istemiş. Bu işi kalıcı hale getirmek için. Her gün kütüphaneden aldığı kitapları inceleyip içindeki gizli sırları ve ilimleri öğrenmeye başlamış. Büyük babam da sıradan bir insan olduğu için bazı şeylerin din açısından yeri olup olmadığına karar veremez durumdaymış. Dedemin telkinleriyle bu işin devlet meselesi olduğu için mübah olacağını düşünmüş. Hazreti Süleyman'ın yüzündeki birçok sırrı öğrenmiş. İçsel bir kararsızlığa düşerek yataklara düşmüş. Dedem durumu padişaha iletmiş. Padişah birkaç hoca yollayıp durumu incelemesini istemiş. Büyük babam ile konuşan hocalar önce teskin, sonra da telkinleriyle kafasındaki düşüncelerin baskısını azaltmışlar. Dedem demircilere gidip yüzük yapacak malzemeleri toplamış. Büyük babam özel uğraşları ile öğrendiği ilmi yüzüğü uygulamak için uğraşlara başlamış. Deneme yanılma ile sırasıyla taslağı oluşturabilmiş. Okuduğu kitapta yüzükte bulunan şekiller bazı sırları içeriyor. Ne kadar derinlere girerseniz size o kadar çok bilgi veriyormuş. Dedem babasıyla çok fazla kopya yapmış. Fakat istediklerine bir türlü ulaşamıyorlarmış. Dedem babasından habersiz kitabı incelemeye başlamış ve bir sayının varlığına ulaşmış. Bu kaleme aldığı yazıda belirtmemiş. Belki de kimsenin bu sırrı öğrenmesini istememiş. Dedem çok zeki biriymiş. Olabilecek her şeyi düşünüp planlarmış. Yazdığı yazılarda bile sırlar vardı. Merak edip araştırmadım ama. Bulundukları evde iki ayın sonunda dedem babasına bulduğu sırrı anlatmaya karar vermiş. Artık zamanın geldiğine inanıyormuş çünkü. Kendisi de bu sırrı nasıl kullanacağını bilmiyordu. Gecelerce kitaplarda bu sayının anlamını araştırmışlar. Anlamsız kelimeleri toplamaya başlamışlar. Anlamışlar ki bütün kelimeleri toplayınca sırrın kendisi çözümlenecekti. Bir yandan padişahın yolladığı bir haberciyle yaşadıklarını, yaptıklarını anlatıyorlardı. Verdikleri bilgiler düşman eline geçer diye sansürlü şekilde yollanıyordu. Padişah onlara sırrı çözdüğünüzde haber verin diye bizzat ben geleceğim diye haber yollamış.
Dedem ve babası çok memnun olmuşlar. Moralleri yerine gelmiş. Ülkenin kötü giden gidişatı biraz da olsa düzelmeye başladığını duyunca moralleri daha da yükselmiş. Bir yandan da büyük annemin evine ayda bir gidip görünüp dönüyorlarmış. Yaptıkları işle alakalı bir kelime bile etmezlermiş. Yakın bir zaman sonra yaptıkları iş ifşa olmuş ve örgütler peşlerine suikastçı takmışlar. Yaptıkları işin sonuca ermeden ölmeleri için her şeyi yapmaya karar vermiş örgüt. İlk olarak korumaların içinde bir hain yakalanmış. Bunca zamandır bilgi sızdıran kişilerden biri olduğu anlaşılınca sorgulara alınmış. Büyük babam ve dedem gelecek haberleri beklemeye başlamış. Kendileri hakkında ne kadar bilgi sahibiydi bu insanlar. Çünkü kimlikleri açığa çıkarsa büyük annem ve büyük nenemin hayatı tehlikeye girecekti. Bir gece dedem babasına bir teklifte bulunmuş. İlk sırrın denemesini yapalım. Sır tek başına işlevi var mı acaba, çalışıyor mu diye. İlk sır çağırma. Bu sır ile ritüel yapmadan istediğin kabileden, istediğin güçte cin çağırabilecektin. Fakat tam bu işlemi yapacakken büyük babamın aklına çok basit bir hata geldi. Eğer böyle bir şey yaparlarsa cinin yalan ve oyunlarına gelebileceklerdi. Bu yüzden mutlak doğruluk sırrını çözmeleri gerekiyordu. Günler süren araştırmaları ile çözmeye başladılar. Fakat her şey yazıldığı kadar basit değildi. Bu sırrı bulurken toplamda üç sır bulmuşlardı. Mutlak itaat. Çağrılan cin verilen emri koşulsuz yapacaktı. Hakimiyet. Tüm cinler koşulsuz bu emre tabi olacaktı. Ve çağırma istenen kabileden cin çağrılacaktı. Diğer sır bulunamadan bunların tek başına kullanılması neredeyse bir intihardı. Temkinli olarak çalışıp dış dünyayı takip ediyorlarmış. Zaman hızla akıyordu. Padişahtan istedikleri süre dolmaya başlıyordu. Sürekli bir haber trafiği vardı. Çünkü padişah kurduğu timin etkinliği artmış ve artık dış ülkelerden istihbarat toplamaya başlamışlardı. Bu durumun gelip geçici olmasını istemiyormuş. Bir yandan da diğer ülkelerin liderleri istihbaratta cinlerin kullanılması işinin her tarafa zarar verdiği için anlaşma yapmak istiyorlarmış. Bu durum dedem ve babasının işine gelecekti. Üzerlerinden bir yük kalkacaktı.
Lakin bu anlaşma yapılmamış ve dedemler ek süreler isteyip kütüphaneyi kullanmak için tam yetki istemişler. Yaptıkları ilerlemeleri anlattıklarında izin almışlar. Büyük babam güvendiği arkadaşlarından birini yanına çağırmış. İlim sahibi biri olan Mardinli Diyar Efendi'ymiş. Dedemin yazdıklarına göre Diyar amca sülalesine verilmiş bir görevi yapıyormuş Mardin'de. Müslüman cinler ile insanlar arasındaki çizgiyi korumakla görevliymişler. Bu süreçte cinler ile sıkı bağlar kurup bir sürü bilginin sahibi olmuşlar. Büyük babam ve diğer amcanın arasında önemli bir konuşma geçmiş ve bunu dedem not almış. Büyük babam, "Hoş geldin can kardeşim. Seni çağırma sebebimi az çok biliyorsundur. Yardımına ihtiyacım var. İçinden çıkılmaz bir işe girdim. Benim oğlanla ilerledik ama elimizdeki süre az, iş yükümüz ise çok. Biliyorum sen bu ilimde sayılı kişilerden sayılırsın memlekette. Bunu vatanımız için düşün ve ona göre cevap ver bize. Yardım edecek misin?" Diğer amca, "Hoş bulduk kardeşim. Biliyorum ne yaptığınızı ve bu durumdan bir sürü kişinin haberi var. Sadece sizin çalışmanızın bitmesini bekliyorlar. Ben de siz çağırmasaydınız kendim ziyaret edecektim. Fakat buranın iyi korunduğunu bildiğim ve yanlış anlaşılmamak için doğru zamanı gelmesini bekledim. Öncelikle bütün cinler alemi sizin bu yüzüğü yapmanızdan rahatsız. Yeni bir Süleyman peygamberin yeteneklerine sahip bir Ademoğlu gelecek korkusundalar. Yaptıkları savaşlara ara veren kabileler oldu. Yakında birçoğu daha bunu yapacak ve sizin peşinizden gelecekler. Müslüman kabileler rahatsız olsa bile bir anlaşma yapmak istiyorlar. Direkt konuya gireyim. Yüzük yapıldıktan sonra ancak yok edilme şartıyla korumaları altına alacaklar. Normalde bunu bile istemiyorlardı. Fakat şu an Mihrez tarafından korunuyorsunuz. O yüzüğün yapılmasını ve daha büyük karışıklıkların çıkması için beklemede kalıyor. Bunca zamandır neden rahatsız edilmediğinizi anlamış olursunuz. Böyle bir şey yapmak isteyen çok insan oldu. Fakat şifrelenen şifreleri nasıl çözeceklerini bilmiyorlardı. Bana da anlatın da bu işi en yakın zamanda bitirelim. Önümüzde tehlikeli bir yol var. Ve bu sadece kendi memleketimizi değil, dünyayı etkileyecek. Dedemler duyduklarının şokunu iki gün boyunca atlatamamışlar. Ve hiçbir şey yapmadan dinlenmişler. Kendilerine geldiklerinde bir karar vermeleri lazımdı.
İki tarafı keskin bir bıçağı ellerine alacaklardı. Bu işten zarar görmeden ayrılamayacaklardı. Bu aşikardı. Bu iş ahiretlerini bile etkileyeceğini bildikleri için sadece sırları çözüp bu işten çıkmak için padişaha gitmeye karar verdiler. Aldıkları cevabı yazmamışlar. Artık ne konuştular ben dahi bilmiyorum. Yine de sırların peşine üç kişi düşmüş. Tüm sırları bulmuşlar fakat bu yazının bulunmasının da riskini düşünüp şifreli bir şekilde yerleştirmişler. İlk beş şifrenin üçünü paylaşmışlar. İkisi yazıya gizlenmiş. Bu ilme Hazreti Süleyman'dan başka kimse sahip olamaz. Hepsine aynı anda sahip olamaz. Belki ayrı ayrı sahip olabilir ve kullanabilir. Ve altıncı sır melekler tarafından korunuyor. Kıyamete kadar da açığa çıkmayacak. Bu sırdan sonra bütün planlar değişmişti. Beş farklı yüzük yapılacaktı. Bunları kimler takacak, kime güveneceğiz diye sordular. Havada kalmıştı sorular. Bir de bu olaya padişah ne diyecekti? Beş farklı kişiye kefil olunması gerekti. Saraya gidip durumu anlatmak için karar kılmışlar. Çözüm safhasında padişah son söz söyleyeceği için önden çok fazla varsayımda bulunmak istememişler. Saraya gidip durumu padişaha anlatmışlar. Birkaç gün düşünmek için beklemeye karar vermişler. Ülkenin de son hali göz önüne alınınca bunu nasıl yapacaklarını karar vermeye başlamışlar. Son karar, güvenilir iki adam padişah tarafından seçilmiş. Dedem, büyük babam ve diğer amca da diğer üç kişi olacaktı. Padişah son bir koz olarak İstanbul'un altında gizli bir odanın yerini yönlendirip orada kimsenin ulaşamayacağı şekilde gizlilik kararı vermiş. Taştan duvarlar olan bu odayı gizlemek ve tılsımlamak için dedem ve büyük babam çalışmalara başlamış. Bu süreçte diğer iki kişiyle de sohbet muhabbet ederek tanışma aşamasına girmişler. Hepsi padişahın güvendiği has, kalender adamlarmış. Büyük babam ettiği sohbetlerden aldığı keyifle anlamış bunu. Diğer amca yüzüklerin alaşımlarını hazırlamış. Önce üst kısmını, sonra alt yuvarlak kısmını yapmış. Yani yüzük iki parçadan oluşuyormuş. Gereken çağırma işlemleri yapıldığında bir şeyler başarısız gitmiş ya da öyle sandılar. İlk başta bilmeden cinler aleminin mahkemelerini harekete geçirmişler. Gözlerini uçsuz bucaksız karanlıkta açtıklarında akılları yerlerinden fırlayacak gibi olmuş. Karşılarında bütün kabilelerden padişahlar ve azametli cinler varmış. Hatırladıkları kadarını kaleme almışlar. En şaşalı kıyafetleri olan ve mahkemenin başkanı olan cin, Evet Ademoğulları, istemeden de olsa bir savaşı engellemek için buraya geldiniz. Uzun zamandır cinler ve insanlar işbirliği yapıyor, bozgunculuk yapıyor. Korkuyorum ki tekrar helak olma eşiğindeyiz. Binlerce yıldır ne kadar cezalandırılsa da alemimizdeki soydaşlarım bir türlü akıllanmadılar. Üstelik Adem çocukları da ders çıkaramadı. İki alemde bulunan varlıkları düzeltmek için Hazreti Süleyman geldiğinde onun bana verdiği yetkiler ve anlaşmalar ile yüzyıllardır adil ve adaletli olmaya çalıştım. O yaşarken oluşan denge artık bozulmaya başladı. Yaptığınız yüzüklerin hiçbir değeri ve anlamı yoktur. Okuduğunuz kitaplar ve metinler bizim alemden olanlar tarafından yazıldı. Eğer yüzükten medet bekliyorsanız büyük bir günaha ortak olursunuz. Bu ilim bir kişiye tam yetkiyle verildi. Bir daha da verilmeyecek. Gittiğiniz yöntem iyiydi. Fakat bunların hepsi Mihrez'in binlerce yıldır sıkılmasından dolayı size oynadığı bir oyun. Şimdi bu yüzyılı kapsayacak bir anlaşma yapılacak. Cinlerin insan sırlarını başka insanlara vermesi yasak olacak. Yapanlar yakılacaktır. Aynı şekilde insanlar da cinleri kullanmak isterse mahkemeye çıkarılıp kıyamete kadar arafta tutulacaktır. Siz sadece aracısınız. Bunu bilerek yaşayın. Bu yaptıklarınızı nesillerinize aktarın ve gerektiğinde mahkemeyi çağırabilmek için bilgi sahibi olsunlar, demiş. Sözleri bitince herkes o odada gözlerini açmış. Ama padişahın görevlendirdiği kişilerin yanında birer cin kollarından tutup götürmeye başlamış. Dedem o an anlamış. Padişahın dibine kadar giren bu insanlar özel yetişmiş, kabiliyetli insanlar. O dönem olan bu casusluk işlerinde cinleri kullanan insanlar ya çarpılmış ya da Araf'ta kıyameti bekliyorlar. Yaşadıkları olayları kitaba alan dedem son olarak büyük babam ve kendisine verilen özel bir madalya ile bu kitabı tavan arasında sakladılar. Şu an koruması bana ait olan bu kitap ve görevi yakın zamanda beni göreve çağırmaya başladı. İnsanlar tekrar cinleri kullanıp istihbarat kullanmaya başladı. Bulunduğumuz yüzyıl o kadar kötü ki bu yükün altından nasıl kalkacağım bilmiyorum. Ne kadar alim hoca gezsem de hepsi dünya malı peşinde. Bu yaşadıklarımı anlatmasam belki kafayı yiyeceğim. İnanmak isteyen inanır. İnanmak istemeyen inanmaz. Sadece derinlemesine araştırırsanız bu gizli gerçeğin doğruluğunu göreceksinizdir. Soyum devletine hizmet etmiş, etmeye devam eden insanlardan oluşuyor. Şükür ediyorum. Böyle hayırlı bir vazifeye layık görüldüğüme. Son olarak belirtmek istiyorum ki Arap ülkelerinde işler daha da karışık.
Sevgili dostlarım merhabalar. Buraya kadar sabırla dinlediğiniz için teşekkür ederim. Dostlarım, bana destek olmak için ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olabilir ve videolarımı beğenebilirsiniz. Bir sonraki hikayemize görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Allah'a ısmarladık.